Önce değerli, değerli yazar ve şair arkadaşlarımız, siz değerli konuklarımız, Kadın ve Umut Sanat Haftası kapsamında düzenlenen Edebiyatta Kadın Etkileri başlıklı panelimize hoş geldiniz. Öncelikle hem bu yıl üçüncüsünü düzenledikleri Kadın ve Umut Sanat Haftası için, hem bu hafta içinde edebiyata da yer verdikleri için, hem de beni kolaylaştırıcılıkla onurlandırdıkları için seramik sanatçısı ve sergi küratörü sevgili Huri Aykut'a, e, proje koordinatörü sevgili Deniz Nuray Türkmen'e çok teşekkür ediyorum. E, bu olmadan da sesim iyi duyuluyor mu? Duyuluyor. Duyuluyor.
Olunca daha güzel oluyor.
Öyle mi diyorsunuz? Şehir dışından gelerek panelimizde bizleri yalnız bırakmayan Sayın Lider Erşan'a, Sayın Benen Çetindağ, Sayın Hikmet Işık Cankat'a, Sayın Seçim Seziş'e, Sayın Ayşe Gencer'e ayrıca çok teşekkür ediyoruz efendim. Yan Flüt dinletisi ve şiirleriyle Salim Kabasakal bizlerle birlikte olacaktı ama bir sıkıntı yaşanmış zannedersem gelemeyecek. Panelin ardından Nalan Karagöz ile yaratıcı okuma atölyesi yapacağız. Orada da görmek isteriz sizleri. Panele başlamadan önce geçtiğimiz Haziran ayında aniden aramızdan ayrılan çok sevgili yazar ve eğitimci büyüğümüz, dostumuz, ablamız, arkadaşımız, canımız sevgili Zerrin Tuğluoğlu'nu sevgi, saygı ve özlemle anıyorum. Ruhu şad olsun. Panelimize ben kısa bir konuşma yaparak başlamak istiyorum. Önce bir zamanda yolculuk yapalım, zamanda epey bir gerilere gidelim. Tarih öncesi çağlarda kadın erkek ilişkilerinde toplumsal cinsiyet eşitliği kavramı var mıydı diye soralım. İnsanların yaşamlarını avcılık ve toplayıcılıkla sürdürdüğü tarih öncesi çağlarda ihtimal ki toplumsal cinsiyet eşitliği kavramı yoktu. Çünkü hayatta kalma mücadelesi içinde olan topluluklar her dönemde cinslerini kadın erkek diye ayırmazlar. Çünkü orada artık can derdi vardır, ayırmaya zaman yoktur, savaş zamanlarında olduğu gibi. Yazının henüz bulunmadığı tarih öncesi çağlardan tarihin yazılmaya başlandığı çağlara gelelim. Milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda Sümerler tarafından bulunan yazı ile birlikte tarihi çağlar da yazılmaya başlandı. Ortalama bir rakamla beş bin beş yüz yıldır yazıyoruz. Yazının bulunuşundan dört bin otuz dokuz yıl sonra, yani bin dört yüz otuz dokuz yılında Gutenberg matbaayı bulunca yazılanlar daha büyük kitlelere ulaşmaya başladı. Peki bu arada okur yazarlık ne durumdaydı? Kadın ve erkeğin okuma yazma oranlarına bakarsak erkekler her dönemde ve her ülkede açık ara öndeler. Peki ya edebiyatta kadının yeri neydi, kadın neredeydi, edebiyat kadınlara neler etti?
İnternette ilgili, konuyla ilgili yaptığım araştırmaların ve okumaların sonucunda sizler için şöyle bir metin derledim. Erkeklerin hakim olduğu bir alan olan edebiyatta kadınlar tarih boyunca hep temsil edilen olarak yer aldılar. Erkek edebiyatında kadının dışarıda bırakılan, özel alana hapsedilen ve erkeklerin uygun gördüğü imgelerle temsil eden bir suskun öteki olarak konumlandırıldığını görüyoruz. Edebiyat kadını yerin geldiğinde şeytanın temsilcisi sayıp fitne fücura kurban eder, yeri geldiğinde melek addedip baştan çıkarılmaya hazır bir masumane yerine koyar, yeri geldiğinde acısını kutsallaştırıp erkek egemen söylemin bulanık hayallerinden kah sıyırır, kah hakkını teslim eder. Kadın ve edebiyat ilişkisini tartışmaya açan ilk dönem yapıtları, özellikle de erkek yazarların kaleme aldığı metinlerde kadınların nasıl temsil edildiğini, ataerkil toplum yapısının devamlılığını sağlamaya önemli katkısı olan evdeki melek, şeytan, zambak, gül gibi kadın stereotiplerinin yazardan yazara nasıl aktarıldığına dikkat çeker. Peki kadınların suskunluğu ne zaman kırıldı? Kadınların edebiyat dünyasındaki suskunluğunun tarihin hangi aşamasında kırıldığına odaklanan çalışmalar yetmişlerde görünürlük kazanmaya başladı, bin dokuz yüz yetmişlerde. Kadının sesi edebi metinlerde ne zaman duyulmaya başladı? Bu sesin ataerkil edebiyatın geleneğiyle olan ilişkisinin niteliği neydi? Kadın edebiyat geleneğinin dönemleri nelerdi üzerine metinler yazıldı. Bu dönemin dikkat çeken metinlerinden birkaçı Elaine Showalter'a ait. Elaine Showalter kendilerine özgü bir edebiyat, Brant and Lessing'in İngiliz Kadın Romancılar kitabında İngiliz edebiyatının on dokuzuncu ve yirminci yüzyılını irdeler ve kadın romancıların bu tarihsel aralıkta kendilerine has bir edebiyatı inşa etme konusunda karşılaştıkları güçlüklere dikkat çeker. Showalter bu yapıtın ön sözü olan, ön sözü olan Edebiyatta Kadın Geleneğinde kadınların edebi geleneğini üç evrede ele alır. Bu çok e, hoşuma gitti bu bilgi benim. Özellikle bunları e, söylemek istiyorum. Sizin zamanınızdan almak istemiyorum ama İngiliz kadınlarının ilk adlarının kullanılmaya başlandığı bin sekiz yüz kırklardan George Eliot'un öldüğü bin sekiz yüz seksen yılına kadar olan dönemi dişil evre, bin sekiz yüz seksenden bin dokuz yüz yirmiye yani kadınların oy verme hakkını kazanmalarına kadar olan dönemi feminist evre, bin dokuz yüz yirmiden günümüze kadar gelen ve yeni bir özbilincin kazanıldığı altmışlı yıllarda başlayan dönemi de içeren süreyi kadın evresi olarak tanımlar. Showalter ayrıca yetmiş sekiz yılında kadın yazınını, kadınların ürettikleri edebi metinleri, kadın yazarlar arasındaki ve kadın yazarlarla erkek yazarlar arasındaki metinler arası ilişkileri, feminist bir bilinçle irdelemeye yönelik çabaları adlandırmak için cino eleştiri, cinokritikizm terimini önerir. Cino eleştiri, yazma etkinliğinin toplumsal cinsiyetçe belirlendiği ve kadın yazınının her zaman bitekstüel, yani hem dişil hem de eril edebi gelenekle diyalog içinde olduğu savından yola çıkar. Kadınların edebiyat dünyasındaki suskunluğunu irdeleyen Sandra Pardon. Sandra Gilbert ile Susan Gubar da erkek yazarların melek ve canavar imgeleriyle birlikte edilgen, mazoşist ve fedakar kadın imgelerini gerek metinlerde yarattıkları kadınları, gerekse kadın yazarlar da dahil bütün kadınları kontrol etmek amacıyla kullandıklarını öne sürer. Edebiyatın tarihi büyük oranda kadın kanıyla yazılmıştır. Leyta'nın bir şiirini söylemeden geçemeyeceğim. Ne kadınlar sevdim zaten yoktular demişti, değil mi? Biz bir hayalden ibaret miyiz acaba? Sevgili Lider Erşen ve diğer arkadaşlarım yapacakları konuşmada İngiliz edebiyatının önemli kalemlerinden Virginia Woolf'a değinecekler. Ben Woolf'u anlatmayı kendilerine bırakıyorum. Ancak erkekler tarafından sorulan bir soruyu ve Woolf'un bu soruya verdiği cevabı söylemeden geçmek istemiyorum. Hani erkeklerin kadınlara bakıp usanmadan tekrarladıkları bir soru vardır. Bizler kadar düşünme yeteneğiniz, yeteneğiniz olduğunu ileri sürüyorsunuz. Madem öyle neden Shakespeare gibi bir deha çıkaramadınız? Virginia Woolf çok güzel cevap verir buna. Shakespeare gibi bir dehanın kendisiyle aynı zihinsel kapasite ve yaratıcı güce sahip Judith adında bir kız kardeşi olmuş olsaydı eğer, Judith benzer tarihsel, ekonomik ve toplumsal koşullarda Shakespeare'in başarısına ulaşamazdı. Varoluşçuluğun en önemli isimlerinden biri olan Simone de Beauvoir da kadının ötekileştirilişinin tarihini maddi ve düşünsel boyutlarıyla araştırırken, kadının yalnızca politika, ekonomi gibi alanlarda değil, sanat ve edebiyat gibi üst yapı kurumlarında da ikincil konumda olduğunu belirtir ve kadını götürüp mutfağa ya da süslenme odasına kapatıyor, sonra da ufkunun darlığına şaşırıyoruz. Onların kanatlarını kesiyoruz, sonra uçamıyorlar diye yakınıyoruz der. Kısacası erkek yazarlar yazılarında kadını kendi istedikleri gibi şekillendiriyorlar. Kadın yazarlar ise yazıları ile erkeği insan ediyorlar. Kadınlar cinsiyet ayrımı yapmaksızın her yazarı okuyorlar. Peki ya erkekler? Erkekler kadın yazarların kitaplarına ne kadar ilgi duyuyorlar? Erkek yazarları okuyan kadın okur ile kadın yazarları okuyan erkek okur oranlarını bilmek istiyor insan. Yazmak kadar okunmak da önemli. Hatta daha çok önemli. Biz kadınlar öyle serin ve öyle derin yazmalıyız ki erkek okuyucuyu avucumuzda alıp ona kaçacak delik bırakmamalıyız. Erkek okur bizi reddetmemeli. Yoksa yazılanlar kadınlar arasında kalıyor ve anlatılanlar körler sağırlar birbirine ağırlardan öteye geçmiyor. Erkekler özellikle de Shakespeare örneğindeki gibi düşünce ve yaratıcılık gerektiren işlerde kadınları etrafta görmek istemiyorlar. Daha doğrusu kadınları ayaklarının altında istemiyorlar. Sizi tenzih ediyorum beyefendi ama.
Ama, ama biz artık buradayız ve biz hiçbir yere gitmiyoruz. Bize yazarak kendini ifade etmenin kapılarını büyük mücadeleler, mücadeleler vererek açan öncü kadınları saygıyla anıyoruz. Ve bize Cumhuriyetimizi armağan eden, kadının toplumdaki varlığı üzerine daha savaş alanında henüz savaş sonuçlanmamışken çalışmalar yapmaya, projeler üretmeye başlayan, kadına en büyük hakkı olan seçme ve seçilme hakkını teslim eden, kadını birey haline getiren Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü minnet ve saygıyla anıyoruz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ne kadar çok bilmediğimiz isim var değil mi? Edebiyatla ilgilenenlerin çok yakından tanıdığı isimler bunlar aslında ama genelde bilinmiyor. Ee, Netflix'te ya da Digiturk'te bazı filmler izliyorum. Biyografileri izlemeyi özellikle çok severim. Geçen gün Mary Shelley'nin hayatını izledim. Frankenstein'in yazarı kadın. Ne kadar büyük yollardan geçip de geldiğini ve onun yazmadığı iddia edildiğini, fakat yine de kocası hakkını teslim ederek evet onu ben yazmadım. Kocası çünkü meşhur bir yazar. Onu ben yazmadım, onu Mary yazdı diyerek insanlara kendisini kabul ettiriyor. Ee, geçtiğimiz günlerde e, iki sene önceydi zannedersem İlknur Kalıpçı'nın bir programı vardı, Zamansız Kadınlar. Ayşe'cim sen de orada Halet Çambel'i canlandırmıştın zannedersem. Ee, çok güzel e, Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin öncü kadınlarının birebir anlatıldığı bir e, resmi geçitti, bir defileydi. Ve ben o, o programı izleyip yazdıktan sonra e, düşündüm ki bu kadınların hepsinin birer film olması lazım aslında. Her edebiyatçı, her şairden bir hayat hikayesi çıkar. Çünkü onlara bakıyorsunuz şu anda, yazımın başlığında öyle koymuştum, hiç yaşamamışlar gibi ve hiç ölmemişler gibi.
Aynı şeyler tekrar ediliyor.
Yani öyle büyük hikayeler var ki orada ilk arkeolog, ilk pilot, ilk yazar, ilk şair, ilk hasta bakıcı, doktor, hepsi birer efsane. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ve tabii ki Osmanlı döneminde de olan kadınlar var.
Tabii varlar.
Türkiye Cumhuriyeti ile bir anda çıkmadı hiçbir şey.
Tabii.
O, onların getirdiği yoldan devam edildi ama Mustafa Kemal Atatürk'ü tabii ki e, bize verdiği bu özgürlüğü hiçbir zaman yadsıyamayız. Şimdi yazana kadar yazı sizindir. Mutfak masasında yazarsınız, en şık çalışma masanızda yazarsınız ama yazı sizindir. Yazı yayına çıktığı anda, internette olsun, basıldığı anda olsun, artık yazı okuyucunundur. Okuyucu kendi istediği gibi anlamaya başlar. Bir yazınızı paylaşırken birisi bakarsanız bir cümlenizi alır, paylaşıma açar. Diğerine bakarsanız başka bir cümlenizi alır. Herkes kendi yarasına neresine dokunduysa o yazıyı oradan alır. Bir de dediniz ya, aşk sen mi yaşadın, işte kimin bu hangisine yazdın?
Şimdi o okuyan kişi şunu anlamıyor. İlle bir şeyleri yaşamanız gerekmiyor. Ben sigarayla ilgili bir yazı yazdığımda döndüler, ya ne kadar zor oldu mu bırakman? Hiç ben sigara içmedim. <laughs> Kanserle ilgili bir yazı yazdığımda çok yakınınızda bir kanser hastası var dediler. Hiç kimse yoktu. İlk aşk yazısını yazdığımda herkes acaba hangisiydi, kimdi, bu çocuk muydu, o çocuk muydu dediler. Hiçbirisi değildi. Yazan kişi çok iyi gözlemcidir.
Evet, yazarın farkı buradan.
Evet, yazar içselleştirir. Yani o bakın perde açılır, sahne kurulur ve siz onu görmeye başlarsınız, onu yaşamaya başlarsınız.
İçselleştirir.
Yaşamadan onu o şekilde yaşadığınız için yazmak artık çok kolaydır. Onu yazıya dökmek çok kolaydır. İç, içinize işler çünkü o. İlla ki birebir yaşanması gerekmez. Ve yazan kişi, inanın bakın, yazan kişi yazmadan duramayandır. En önemli sır budur.
Evet.
Yani ben yazayım, ne yazsam acaba, ne etsem, şu konuyu bir yazsam, hayır efendim, o sizi öyle bir coşturur ki siz yazmadan duramazsınız. Neydi acaba? Kadınların kadın erkek eşitsizliği zor zamanlarda ortadan kalkar dedik biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda olsun, İkinci Dünya Savaşı sırasında olsun. Erkekler cepheye gidince işleri yapmak için kimler piyasaya çıktı? Kadınlar piyasaya çıktı. Fakat savaş bitip de erkekler döndüğü zaman ne oldu? Hadi evlerinize gidin dediler. Fakat artık kadınlar evlerine gitmek istemiyordu. Biz de öyle mermi taşırken sırtında Birinci Dünya Savaşı'nda kadınlar savaşın tam ortasındaydılar aslında. Ve Atatürk o zaman e, çadırında bunu söylemiş. Kadınların bu emeğini görüp kadınları toplumda yer vermemiz gerekiyor demiş. O zamana kadar hesapta yokuz. Şimdi de hesapta, sözde hesapta biz de varız. Sözde hesapta biz de varız.